Ben çok sık e, karşılaşmadım böyle bir durumla. E, kamera arkasındaki adamlar o kadar iyiler ki, işini o kadar iyi yapan adamlar ki ve o kadar eğlenceli tipler ki ve senin yaptığın işe o kadar yardım ediyorlar ki bu e, bunu göz ardı edemeyiz yani. Serkan'la da Osman Serkan'la da Osman'la da işte hep beraber konuştuğumuz zaman e, biz sahneyle ilgili bir şey konuşuyorsak eğer yanımıza gelip ya bu yani çok zordur birinin bunu yapması kamera arkasından. Öyle bir ilişkimiz var yani ve önerilerde bulunabiliyorlar ve bir dakika evet ya falan dediğimiz anlar çok oluyor yani. Evet kesin onu yapalım falan diye bahsettiğimiz durumlar çok oluyor ve işte bu eğlencenin dozunu arttırıyor.
Çok ayıp değil, Leyla da gider.
Sen olmasaydın dışarıda kırk beşinci bölümü çekiyordum.
Senin ne oldu?
Hala
Röntgeni yoksa ben onun poposundan tanırım.
Evet.
Maşallah maşallah.
Şöyle.
Ha işte damat da geldi.
En çok güldüğüm ve en çok zorlandığım sahne aynı sahnedir. Ee, uzay gemisi çektik. Yani sabahlara kadar çalıştık. Gerçekten çok zor bir çekim günüydü. Ama en çok güldüğüm, katıla katıla güldüğüm sahneyi de o sahneydi. Uzay gemisindeki çatışma sahnesiydi. Hani e, tabiri caizse ne olduğu belirsiz karakterler vardı. Ayı adam vardı mesela, taş adam vardı. E, röntgen e, röntgenlerle kaplı bir adam vardı. seksenler kıyafetleri giymiş tayfalar vardı. Yani çok anlamsız, baktığınız zaman çok anlamsız bir e, görüntü vardı ama o kadar komik ve o kadar güzel bir sahneydi ki e, zorlansak da en çok güldüğüm, kahkahalar attığım sahne odur.
Yani uçak kazası çok zordu, şundan dolayı zordu. Ağustos'tu, sanırım Ağustos'tu, yani çok sıcaktı hava. Ee, bir de ulaşım falan da zordu oraya, değil mi? Onları daha öncesinde e, biz o parçaları hazırlıklarımızı bizim atölyemizde yaptık. Ee, sonra onların oraya nakli e, falan epey bir zorlamıştı. Bir de orada hazırlık yapılmak gerek, yapılması gerekiyor tabii, kurmak gerekiyor. Büyük parçalardan oluşan bir dekor olduğu için, bir de hava sıcak olduğu için e, doğal olarak zor oldu. Hayli zor oldu. Bir de üstüne hani orayı biraz yaşatmak için ateş e, yaktık, e, dumana ve ise ihtiyacımız vardı. Sanırım elli derece filandı yani. O gün bittiğinde e, kendimizi iyi hissediyorduk ama aynı zamanda da ölmek üzereydik yani.
Kireçburnu Boğaz'ın en güzel yeri bence. Boğaz'ın en güzel manzarasına sahip yerlerinden biri diyeyim. Boğaz, Boğaz'ın her <laughs> en soğuk yeri ama e, çok fazla görünmemişti dizilerde.
En soğuk.
Ben kendi adıma ilk defa şey yapıyorum ve çok özel bir mekanda çalıştığımızı düşünüyorum ve e, işe de büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Hele o sahildeki Boğaz'a doğru Karadeniz'e açılan kısmı. Enteresan denemelerimiz oldu. E, farklılıklar, yani işin o absürtlüğüne yakın denemelerdi bunlar. Uzaya çıktık, araba patlattık. Robin Hood sahnesi en sevdiğim sahnelerden biridir. Kar yağmış ormanda gece e, böyle sisli ormanda çok güzel bir sahne çekmiştik.
Beraber gizlice saraya gireceğiz.
Aa, biz abi saraya niye giriyorsun? Koş şey bu Robin Hood hesabı mı? Zengin alıp fakire mi vereceğiz? Öyle bir şey mi?
Hayır, saraydan ben kralın kızı kaçıracağız. Niye fakire vereyim onu? Manyak mısın? O benim sevgilim.
Tamam be, gidelim be.
Tamam süper. O zaman sen şimdi muhafızlar oyalıyor, onları püskürtüyor. Ben de kızı kaçırıyor, okey?
Abi muhafızları niye ben oyalıyorum?
Oh ne güzel. Kızı ben kaçırayım, muhafızı ben oyalayayım. Sen ne yemeğe geldin buraya? Oh ne ala memleket.
Okay, wait. I've got a brand new idea. The brilliant one here.
Bak sen ne yaptın? Sen ne yaptın işte?
Oh no, did I?
Did I, did I, die?
Oh, did I, did I die? Did I, did I die? Oh, die, did I die?
Ben başka anladım. Kes. Konuşma, ses ses.
İşte trafiği sağlamak. Mesela dış çekimlerde e, hem insan trafiği hem araç trafiğinin e, kesilmesi gerektiği zamanlar oluyor. E, onları sağlıyoruz. E, bunun yanında e, diğer ekiplere de e, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani sanata da e, olsun. E, mesela şaryo e, dediğimiz e, bir hareketi var kameranın. İşte ray kuruyoruz.
En zor tarafı set dışındaki insanlarla uğraşmak diyelim. Yani yol keserken olsun, işte araç trafiğiyle ilgilenirken olsun. Yani insanlar e, işimize saygı duymuyor diyeyim İstanbul'da artık. Denizin ortasında bir gemiye biz bütün malzemeyi çıkarttık işte. Bir de onda zorlanmıştık. Dağa çıkmıştık gene İsmail abi sağ olsun maceralarıyla bizi dağa çıkarttı. Oraya çay çıkartmıştık biz. <laughs> O da güzeldi. O da zor, yani zorlanmadık da işte bunlar yani. Bir de bakkal önündeki sahneler bizi çok zorluyor. Yani hiç aracın olmadığı bir zamanda geliyoruz. Kayıt diyoruz. E beş oluyor arkadaş, ben anlamıyorum. <laughs> Yani e,
Hadi gelin, gelin. Çok güzel olmuş. Uçuşmaya devam ediyor.
Ne? Oo çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Vay süper. Anladın mı? Bence güzel. Ya bence bence evet bu uçuşma şeysi iyi. Şey için. Burası için. Tamam mı? Hadi gidelim mi? Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin millet. Kendinize iyi bakın. Ben geleceğim inşallah tekrar.